23 Nisan, neşe dolar insan. Kalbimizde güller açar, bayram yapar çocuklar. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Egemenlik bizimdir, coşkuyla yaşayalım.
Çocukların bayramı, o da mutlu olmalı. Herkes mutlu olmalı. Bugün 23 Nisan, bütün çocuklara atamızdan armağan. Güzel kıyafetlerle şarkı şiir söyleriz. Eğleniriz sevinçle. Bugün 23 Nisan. Bütün çocuklara atamızdan armağan.
Bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan, saçtığım mutlulukla sevinç alıyor her yan.
Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bugün sen de bayram. Daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan şeref demek. 23 Nisan hedef demek. 23 Nisan özgürlük demek. İzindeyiz atam. 23 Nisan neşe demek. 23 Nisan mutluluk demek. 23 Nisan iyi ki Türk'üm demek. Hep seninleyiz atam. 23 Nisan çocuk demek. 23 Nisan ulus demek. 23 Nisan önderlik demek. Sayende gururluyuz atam.
Nasıl sevinmez insan? Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan.
Bütün çocuklar 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdumuz. 23 Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, atamızdan armağan. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan egemenlik bizimdir. Liderlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi 23 Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim, coşkuyla övünelim. Geldi 23 Nisan. Bayrakları alalım, alanlara dalalım, hepimiz bir olalım. Geldi 23 Nisan.
Nerede olursan ol, sen arkadaşım. Bugün 23 Nisan, umuda inan. Ne güzel bir armağan değil mi arkadaşım? Mesafelere inan, bizi buluşturan. 23 Nisan bir söz, unutma arkadaşım. Birliğe, bütünlüğe bizi taşıyan. Minik kalplerimiz birliktedir.
23 Nisan. Tüm çocuklara armağan. Atamdan kalan en büyük armağan. Atatürk Meclisi kurdu. O gün bizim bayramımız oldu.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsledik biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Nisan gelince dolar içim neşeyle. Elimizde bayraklar, koşarız geleceğe. Şimdi ve gelecekte Atatürk'e bağlıyım.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Arkadaşlar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimizin kutlu olsun.
Verelim la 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 la, güneşe erelim la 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 la, şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar.
Sen bizdir büyük armağan.
Atamızın biz çocuklara armağan ettiği 23 Nisan bayramımız kutlu olsun.
Bu gelen bizim bayramımız, yükseliyor bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. 23 Nisan kutlu.
Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yana. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı yaşa 23 Nisan.
Arkadaşlar sevinelim. Hep gülüp eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız. Çünkü bugün bayramımız.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Al bayrağımızı açalım. Bayramımızı kutlayalım. Bugün özel bir gün. 100. yıl bugün.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığım mutlulukla neşe doluyor her yan.
Bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Yaşasın 23 Nisan, sevindirir milleti.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinsin küçükler, övünsün büyükler. 23 Nisan mutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinsin küçükler, övünsün büyükler. 23 Nisan mutlu olsun. En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. En ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
Atamdan kalan en büyük bayram biz çocuklara 23 Nisan. Atamdan kalan en büyük Bayram biz çocuklara 23 Nisan.
Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başlı talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Atadan yadigar olan ulusal egemenlik, çocukların umutları ve sevinçleriyle büyüyecektir. Nice 23 Nisanlara umutla coşar adım marş. Bayramımız kutlu olsun Türkiye.